Arkadaşlar merhaba. Bakayım şöyle telefonun tarih bölümünü önce kameraya yaklaştırayım. Görünebiliyor mu? Görünemiyor mu? Yok, gösteremedim. Rehbere gireyim Şuraya gireyim. Şöyle göstereyim. Görünebiliyor mu? Bakın ayın 30'unu gösteriyor. Salı günü. Kasım 2021 ayın 30'u. Tarihi özellikle göstermemin önemli bir sebebi var. Şimdi şunu atalım oraya. <clears throat> Bir şeyler söyleyeceğim. Kısa bir video olacak. <clears throat> Ondan sonra da arkadaşlar hoşça kalın deyip gideceğim. De şöyle bir... Ay, çok kaydım. Bir yudum çay çekeyim. Arkadaşlar bayağıdır evdeyim. Bunaldım, sıkıldım. Biraz da psikolojim bozuldu. Saldım kendimi. Yarın bir işe gideceğim Allah'ın izniyle. Mülakat diyelim. İnşallah inşallah olur. Havalar her ne kadar yağmur, çamur, lodos özellikle dün çok fazlaydı. Çok çatı falan uçtu. İnşallah olur. Artık çalışmam lazım. Bir de artık bu fakirhaneden diyeyim çıkacağım. Çünkü burası bana iyi gelmedi. Özellikle etrafta bilmiyorum göze nazara inanır mısınız? Burada çok üstümde göz var. Gözü olanın gözüne sıçayım. Burada göz var. Bir de şöyle bir şey de var arkadaşlar. Bir de sosyal platformdan insanlar artık nasıl bir hasetlik içindelerse benim sosyal platformdaki adreslerimden saldırmaya başladılar bu ara. Özellikle bunu yapan benim paylaştıklarım olduğu gibi paylaşan bazı adresler var diyeyim. Hani çok detaya da girmek istemiyorum bu çapsızlarla ilgili de. Neyse onunla ilgili konuşmayacağım. Yalnız şöyle bir şey var arkadaşlar. Şu geriye dönük süreçte sevdiğim insanlar vardı. Böyle araştığım, görüştüğüm.
Aşırı derecede kendimi kaybedercesine içtiğim alkol yüzünden bu arkadaşlarımı, bu kardeşlerimi kırdım. Bu arkadaşlarımdan, kardeşlerimden özür diliyorum. O çok mesaj gönderiyorsunuz bana ulaştığınız kanallardan. Abi diyorsunuz, o bol mezeli videolarını anlattığın, hikayeler anlattığın videolarını özledik arkadaşlar. Bir insanın hani psikolojisi yerinde olmadığı zaman inanın şunu ağzına götürmeye bile imtina ediyor. Hevesi olmuyor. Ben şimdi bunu böyle içiyorum. Çay içiyorum, bakın yanlış anlamayın. Ben küçük bardakla içmeyi sevmem. Ben bunu böyle içiyorum. Bir iki tane böyle video paylaştım. Şey dediler. Sarı renkli asitli bir içecek var ya, onu içiyorum. Yok onun içinde zehirli arkadaş vardır. Yok kupanın içinde o vardır arkadaşlar. Bakın bana diyorsunuz ki o bol mezeli güzel videolarından istiyoruz. Hikayeler anlattın. Kardeşim aylardır çalışmıyorum. Yok. Yani bir laf vardır. Varsa yancıkta çük oynar amcıkta demişler. Anladın mı? Para yoksa kardeşim ben nasıl gidip de alacağım 175 lira? Ben geçen günlerde sürekli hani etille kendi kafamı kırmaya çalıştım. Etille tabii şişede durduğu gibi de durmuyor. Dediğim gibi sevdiğim, değer verdiğim insanları kırdım. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. Dediğim gibi bir iş görüşmem olacak arkadaşlar. İnşallah olumlu geçer benim adıma. Nasıl diyeyim? Biraz videolara ara vereceğim. Bu ara verme sebebimi de şöyle söyleyeyim. Biliyorsunuz her hafta bir video paylaşıyordum ve hafta sonu paylaşıyordum özellikle. Bunu şimdi biraz mesafe açacağım. Niye açacağım? Bu çok umutlu olduğum bu firmada çalışmaya başlayayım. Birazcık palazlanayım. Birinci ya da ikinci bir haftalık iznimde bu hafta sonu izin vermeyeceklerini söylediler ilk görüşmede. Hafta içi olacak büyük olasılıkla. Gerekirse çekerim. Bir demo yaparım. Hafta sonu atarım ya da hafta içi hangi gün izinliysem o gün bir video çeker atarım. Ama atar bilgilendiririm sizi. Bu süreçte moral ve motivasyon vermek adına bana ulaşabildiğiniz benim bu sosyal platformdaki sayfalarımdan bana ulaştığınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Baş tacısınız. Hepinizi seviyorum. Sizlere, beni sevenlere şapka çıkartıyorum. Sağ olun, var olun, yanımda olun. Beni taşlayanlar, beni karalayanlara itibar etmeyin arkadaşlar. Benim ağzımdan duymadığınız hiçbir şeye inanmayın. İzmir'deki kardeşlerime selam ediyorum. Almanya'dan Bana geri dönüş yapan kardeşlerime selam ediyorum. Bir de işte ya bu videoyu izleyen insanlar, arkadaşlarım, kardeşlerim olacak. Arkadaşlar istemsiz ya da sizi kırdıysam, sizlerden de eğer birilerini kırdıysam, herkes için söylüyorum, kusuruma bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi biraz ara vereceğim. Yeni işimden dolayı biraz palazlanayım. İlk izin ya da ikinci iznimde şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Hani 10 çeşit olmasa bile yine o eski güzel günleri ben de arıyorum arkadaşlar. Hani midyelerin olduğu, işte kırmızı, madem sonumuz morg diyeyim, siz anlayın. Onun haricinde işte ezmemin olduğu, işte plakinin olduğu, cacığın olduğu, peynirin olduğu, meyvenin olduğu zehirli arkadaşla videoları ben de özledim. Ama bunlar tabii artık imkan. Çünkü dövizin de şu an kaç para olduğu belli. Türk liramızın onun yanında nasıl böyle <laughs> hezimetle süründüğü de belli. Onun için aylardır çalışmayan bir insanın da bunu yapması çok zor. Dediğim gibi yok yancıkta. Elimi cebime soktuğumda baldırımı tutuyorum. Onun için arkadaşlar dediğim gibi biraz ara müsaade ve bu ara zarfında mutlaka gene lüzumsuz bazı insanlar yorumlar yapabilir, kışkırtmalar yapabilir. Bunlara kapılmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Kaptan abiniz hepinizi seviyor diyorum. Böyle selamımı verip gidiyorum. Hoşçakalın. Görüşeceğiz arkadaşlar.